Aa Bruce şeye bak. Steve'e bak. Sen ne zannettin lan? Aa gel gel. Tabii e, orada şimdi S S S S S S S yazıyor ya. Tanımadı tabii. Tanısa kaçar. Ah Milo'yu da ıskaladık. Ah gene ıska. Oo bu da ıska. Oh mis gibi. Oh tıklayın abi tıklayın. Bakalım abi. Şu kaşınıyor bak kaşınıyor. <clears throat> Kaşıyacağım. Bak bir de benden üstün level ya. Beni av zannetti. Ama işte e, arkadaşlar hoş geldiniz. Çok efsane bir güncelleme geldi biliyorsunuz. Efsane kostümler geliyor. Şu an erken eriş, erken erişimde Shinobi'leri var. bin üç yüz elmasa veriyor. Ben de sizin için bin üç yüz elmasa vereceğim. Bu kostümü erken erişimden alacağım. Bir görelim, şey yapalım diye. Hep beraber izleyelim diye. Yardıralım bakalım. bin üç yüz elması verelim. Zaten iki bin yüz elmasım vardı. Evet abi bin üç yüzü gitti. İşte kostümümüz bu. Ya ben çok beğendim. Bakar mısın abi? Ninja, Ninja Larry. Ben zaten ninja filmlerini de çok severim. Yani çocukluğumdan beri çok severim. O yüzden böyle kostümlere dayanamıyorum abi. Şey yaptık, kostümümüzü aldık. Hemen bir başlayalım abi. İlk elimizi bir atalım. <clears throat> Hemen abi ee, şeylerimizi bulalım. Tekli moddayız ama dediğim gibi burada kill alma odaklı değil de size kostümü gösterme amaçlı bir video. Evet şu şeyi de alalım abi, mızrağımızı alalım, en azından tam kadro silahlarımız. Şeylerin kostümleri de çok güzel. E, Larry'nin kostümleri de çok güzel. Onun özellikleri de var. Mesela vurduğun zaman darbe karşılığını karşı tarafa veriyor. Bakalım yani e, fena şeyler gelecek. Fena güncelleme geldi yani. Çok güzel kostümler geliyor. Hani Piper'ın kostümü ne olacak? Ne bileyim ondan sonra yani e, Bestie'nin kostümü ne olacak? Ben çok merak ediyorum. Mesela bu e, şeye gelecek mi mesela? Frank'e bir şey gelecek mi? Frank herhangi bir kostüm özelliği gelecek mi? Vurduğu zaman, e, su, attığı zaman ekstra bir özellik olacak mı? Onların hepsini yakında göreceğiz. Bu herhalde bu erken erişim bittikten sonra büyük ihtimalle başka kostümün erken erişimini göstereceklerdir. Yükleyeceklerdir. Bakalım abi. Şu kaşınıyor bak kaşınıyor. <clears throat> Kaşıyacağım. Bak bir de benden üstün level ya. Beni av zannetti. Ama işte e, neyse bir şey demiyorum.
Av zannetti. Av. İşte yanlış. Arkadaşlar ben ismini de değiştirdim. Mehmet Özay artık olmayacak. Bazen bu isim olacak. Bazen ismi başka değiştireceğim. Yani e, şey yapmak istemiyorum artık. <clears throat> Bakalım iki üç günde bir değiştireceğim isimleri. Yani her videoda değiştirebilirim. Şu Nix'i de bir halledelim abi. Birinciliğimizi almasın. Gerçi on bir level ama güzel oynuyor. Yani güzel oynuyor derken kaçak oynuyor da gene strateji oynuyor. Yani şey yapmıyor. Yani boş değil. Boş değil abi. Şimdi buna buradan bir çaktırmadan bir gelebilirsek o bizi orada bekliyor zannederken dolmadı ki bir türlü şu korunmada. Heh. Dur bakalım nereden çıkacak. Dur. Gel lan Nix. <clears throat> Nix gel bir tıklayayım. Gel bir tıklayayım. <laughs> Gel bir tıklayayım diyorum. Hadi lan. Tıklayamadık. Buradan tıklar mıyız? Heh, tamam. Demek ki Nix'e yukarıdan aşağı yapacaksın abi. Nix'i hallettik. Birinci olduk. Üç tane kilimiz var. Ben dediğim gibi bu e, kostüme bayıldım. Yani çok yakışmış. Çok çok havalı olmuş. Çok gizemli olmuş. Anladın mı? Yani ben bayıldım abi. Şimdi şu efsane korumanın silahını bir alabilirsek kimse gelmeden abi şunu bir alalım Efso silahımızla. Bak bir tane çakal Nix'imiz geldi lan. Arkadaşlar siz beni biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Tanıyanlar, bilenler var içlerinizde. İzleyenler var. Iskalamamı düzeltemiyorum arkadaşlar. Yani ne yaparsam ne yaparsam yapayım şu ıskalamayı bir türlü düzeltemiyorum abi. Çok fazla ıskalıyorum, aşırı. Şey yapayım hemen abi, şu yangından çıkalım. Totomuzu kurtaralım abi. Toto yanıyordu çünkü. Şey yapalım, dur şu Oli kaçmadan derken kaçtı bile artık abi adam. Ay, Oli'ye yetişmek mümkün değil. Oh, of bak görüyor musun abi, bak bak. Bak görün abi işte, gel nasıl kızmayayım kendime yani bak. Milo. Ah Milo'yu da ıskaladık. Ah gene ıska. Oo bu da ıska. Oh mis gibi. Oh tıklayın abi tıklayın. Iska oğlu ıska oğlu ıska yani resmen. Bakar mısın abi? Dur bakayım. Hop camolok olacak mı? Ah. Şaka gibi değil mi arkadaşlar? Vallahi şaka gibi ya.
Lan ama Molly sen kaşımışsın. Lan oğlum tıklamadan şu enerjiyi alayım ha. dokuz level ölmeyelim ha. İyi. Tamam abi. Zaten tam böyle bir gıdım enerjin kalır. Tam enerjiyi bir saniyesi kalır almana tık ateş ederler abi. Aa Bruce şeye bak. Steve'e bak. Sen ne zannettin lan? Aa gel gel. Tabii e, orada şimdi S, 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 S yazıyor ya. Tanımadı tabii. Tanısa kaçar. <clears throat> O yüzden mefta oldu abi. Şunu hemen burayı kontrol derken kimse yok. Burada kim var? Aa, Oli gel lan. Zaten sana seni arıyordum ben oyunun başından beri. Şey, e, C'de bak fikir değiştirdi. Baktı on iki level dedi uza abi uza. Hiç gerek yok. Tam üstüme doğru geliyordu, fikir değiştirdi abi. Hop biz de buradan camoloklu yaparız. Ya ya. Hadi yavrum hadi yukarıdan aşağı. Abi millet yukarıdan aşağı seviyor. Şu Oli'nin aklını alabilir miyim? Dur. Dur lan. Şu Oli bekliyor şimdi beni orada. Dur. Alev şeyi de alayım. Bakayım. Neredesin lan? Aha orada. Aha. Hadi lan. Aa, tamam. Aklını aldık abi. Arkadaşlar. Bence süper olmuş. Ben çok beğendim. Siz de beğeneceğinizi umu- umuyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.